Kışın gelmesiyle Düzce'de sis, meşhur sisi başladı. Düzce'nin bir ova olmasıyla beraber yüksek kesimlerden zaten hava kirliliğinin inmesiyle beraber bir sis oluşuyor sabahları ve soğuk da etkili tabii ki de bu siste. Görüş mesafesi gittikçe düşmüş. Gece saatlerinde başlıyor sis. Gittikçe düşüyor. Kışın başlangıcında genelde böyle oluyor. Sonra ilerleyen vakitlerde zaten devam ediyor. Kar yağdığında daha fazla gözükebiliyor.